Bu herifin burada ne işi var ya?
Sen senelerce bu dağ başındaki evde bir başına nasıl kaldın Ayşegül?
Aslında ben de şu an tam bunu sorguluyordum.
Sen çok cesur bir kızsın Ayşegül.
Çayını tazeleyeyim mi?
Sen ne arıyorsun lan benim evimde?
Can, sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şeyden haberin yok yine.
Ayşegül. Bu herif gecenin bu saatinde benim evimde ne arıyor?
Can! Burası benim de evim. Hesap verecek değilim. Ayrıca Murat yardım etmeye geldi.
Sen yokken eve hırsız girmiş.
Ne hırsızı? Ayşegül, iyi misin sen? Ne oldu? Niye beni aramadın?
İyiyim. Bir şey yok. Elif'in yanındasın diye seni rahatsız etmek istemedim.
Yarın sabahtan bizim şirketin güvenliğini yolluyorum. Bu alarm sistemlerini taksın diye.
Senin hiçbir şeyine ihtiyacım yok.
Senin yok. Ayşegül'ün var.
Ne gerekiyorsa ben hallederim.
Bana ne şüphe. Mutfaktaki bozuk pencereyi yaptırdığın gibi mi? Ayşegül, ben gidiyorum.
Geçireyim seni.
Bu gece rahat uyuyabilecek misin? İstersen bana gel. Ev müsait biliyorsun. İstediğin kadar kalabilirsin. <laughs> Yok, eğer rahat edemem diyorsan otel de ayarlayabiliriz. Ha?
Yok yok, o kadar da değil. Zaten ben kendi evim dışında bir yerde uyuyamam. Hem Can da geldi, korkmam artık.
Peki. Yine de dikkat et kendine, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara hemen.
Tamam, çok sağ ol her şey için.